Getirdin mi sana söylediğim adamları?
Başkanım, birazdan gelecekler. Arkadaşlar yolda.
Niye geldin o zaman?
Başkanım, istihbaratçılar muhalif aydınlarla görüşmüşler.
Sen nereden biliyorsun? İstihbaratta adamın mı var?
Başkanım, TC'nin yeni politikası gazetelerde bangır bangır ilan ediliyor. Devletin desteği olmasa bunlar bize karşı çıkamazlar.
Seninki spekülasyon. Bu çözümlemeye dayanarak nasıl kesin bilgi verebiliyorsun?
Başkanım, bize yakın ajanslara yarın basın açıklamasının yapılacağına dair bilgi gelmiş. Örgüt halkımıza zarar veriyor. Çözüm için örgütün tasfiye edilmesi lazım diye propaganda yapmaya başlamışlar.
O zaman örgütsüz çözüm olmayacağını, halkımızın sadece örgütün temsil edebileceğini bu arkadaşlara hatırlatın. Polat Alemdar'ın karısına suikast yapan adamlar da yanına al. Ha, bu arada yarın bu adamı indirin.
Dayı niye beklik? Basak ya.
İstemeyim basmak.
E niye geldik ya o zaman?
Gözümle görmeye geldim.
Dayı biz senin gözün kulağın değil miyiz?
Tek bir kulağım olduğuna göre biriniz kopan kulağımsınız. Ayağınızı denk alın. Hele Safet, bir telefon ver. Sen üstüne mi bu?
Yok dayı.
Alo. Polis merkezi mi? Dur. Size iyi bir vatandaş olarak ihbarda bulunmak istiyorum. Ben Pusat Çakır'ım.
Ha burada kaçakçılık yapaylar. Devletimizi çalaylar. Kaçak sigara, içki ne istersen var. Benim gibi gençlerin ha bunlarla zehirlenmesini istemiyorum. Efendim illa da zehir zıkkımlanacaklarsa devletimizin bandrol koyduğu zehir zıkkımdan içsinler. Adresi verim yorum. Ulan adres nedir?
İnci Hanım müsait mi arkadaşlar?
Sizi bekliyor efendim.
Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Haberleri izledim, daha iyi oldum. Yaşar Bey, desteğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek İnci Hanım? Siz bize Davut Bey'in emanetisiniz.
Benim için önce çocuğum önemli. Sonra da Polat'ın cezaevine girmesi. Onun durumuyla ilgili haber yaptırın.
İnci Hanım, müsaade ederseniz size yardım etmek istiyoruz. Ama yapmanız gereken bir şey var.
Nasıl?
Çocuğunuzu bulabilmemiz için Polat'ın size ve babanıza yaptırdığı suikast eylemine yoğunlaşmamız lazım.
Oğlumun kaçırılmasıyla ilgili susmamı nasıl istersiniz?
Sizin akıl sağlığınızın yerinde olmadığını iddia edecekler. Bunun için de oğlunuzla ilgili sizi kışkırtacaklar. Onların oyununa gelmemeniz lazım İnci Hanım. Siz böyle söylemeye devam ederseniz bir çocuk cesedinin oğlunuza ait olduğunu savcı Leyla'nın yardımıyla adli tıptan ispat ettirecekler.
Dayı sen ispiyoncu sevmedin.
Ben gene sevmeyeyim. Pisat sevi. Çocuktur, olur böyle.
Dayı öğrenecekler ha Pusat'ın yapmadığını.
Çamura at, izi kalsın. Bu da sana dayı nasihati. Pisat gidi, okul önünde adam dögey. Babası gibi. Babalığa heveslenmiş. Hele önce evlat olsun, gelsin bir elimi öpsün.
Dayı biz onunla hasımık. Niye elini öpsün?
Sen niye dayının tersine gidiyorsun bu akşam? He?
Baskın yapamadık, içimde patladı. Kendimi nasıl bilemiştim. Bak, bak. Bak, bak. Görüyor musun?
Maşallah maşallah. Harba gidiyorsun ha?
Dayı, Allah'ını seversen gidek, öbür depoları basak, sıkak.
Değilsin.
Safet. Hele o Pusat'ın dedesinin müziğini aç.
Hangisi dayı?
Oğlum pırasa türküsü.
Ba pırasaya satıyor Asiye'yi. Onu değil.
Yok yok. Sen de ayna ters gidiyorsun. Alo. Polis kardeş müsait misiniz? Bu saatte sizi arayayım ama.
Dayı dilin kır.
Adetim değildir. Vatandaşlık görevini yapmak istiyorum. Yapmazsam hasta oluyorum ha. Da. Ben Pusat Çakır. Allah razı olsun. Dediğim yerleri bastınız. O hırsızları tuttunuz. Şimdi size birkaç tane daha adres vermek istiyorum. Kardeş var mı kalemi kağıdın? Heh. Kusura bakma polis kardeş. Rahmetli dedemin türküsü çalay. Duyunca ağlarım. Ağlarım. Bir ağlarım, bir ağlarım. Adresi bilmiyorum da yazabilecek misin? Mevki bildiriyorum. Paşaköy eski silolar. Bütün polis teşkilatındaki büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Dayı bana inat yapısın.
Yok imdat. Oğlum biz hiç vergi vermek ya. Vicdan beni rahatsız ediyor. Ha böyle böyle vergimizi ödedik.
Her tarafta KDV ödedik zaten dayı.
Biz neyi paramızı aldık ki?
Pusat'ı ne bitirdin dayı? Bir taşla iki kuş vurdun.
Ne kuşu? Hamsi da hamsi. <laughs>